Evet.
Evet, mükemmel bir lansmandayız. Mert Edin'le organizasyon. Neler söylemek istersiniz?
Geldik arkadaşımız, destek olmak istedik.
Hı hı.
Lansmanda çok güzel tam döneme giriyoruz. Güneş gözlükler.
Kanka.
Yaz geliyor.
Aynen.
Şey de sormak istiyoruz efendim, bir yandan da pozlar paylaşılıyordu. Her gözlük de size yakışıyor gördüğümüz kadarıyla. Ama bunu nasıl yapıyorsunuz? Yüz hatlarıyla ilgili mi yoksa uygun gözlüğü siz mi seçiyorsunuz?
Hayır, gözlükler aslında herkese yakışıyor.
Wow.
Bir marka var biliyorsunuz, Ray-Ban. İsterseniz burayı kesebilirsiniz ama Ray-Ban'lar herkese yakışıyor. Gözlükler aslında öyle tasarlanmış. Yakışıyor herkese.
Neler söylemek istersiniz?
Benimle alakalı değil yani.
Gözlükler tabii güzel. Stiline uygun kullandığın zaman her şey çok daha güzel oluyor. Daha çok yakışıyor.
Evet, biz de merakla bekliyoruz. Ben bir yandan da yaz sezonu geliyor, sizin projeniz devam ediyor. Devam eden projeyle ilgili konuşabilir miyiz?
Ya evet, dün akşam yayınlandı. Çok güzel sahneler. Reytinglerimiz de yükseliyor. Çok mutluyuz. Ya partnerlerimle çok iyi anlaşıyorum. İyi ki varlar. Nesrin Cevadzade ile inanılmaz iyi anlaşıyorum.
Çok eğleniyorlar ya. Görüyorum videolar falan yıkılıyor yani.
Bir de çok böyle ben sonradan dahil oldum biliyorsunuz diziye. Bana acayip misafirperver davrandılar. Yönetmen olsun. Çünkü sonradan bir projeye dahil olmak çok zor. İnanılmaz eğleniyorum. Yani inanılmaz böyle kendi böyle ikinci ailem gibi oldu orası. İşte Hilal olsun, Onur Tuna olsun. Yani hepsiyle çok çok iyi anlaşıyoruz. Çok eğleniyoruz yani. Set arkası çok komik geçiyor.
Ben şeyi de sormak istiyorum. Bir yandan Nesrin Hanım da işte eğlenceli videolar paylaşıyor. Bir kıskançlık oluyor mu? Şu anlamda çok eğleniyorlar ya, ben de orada olmalıyım gibi.
Ay yok ya, çok şey, hiç öyle şeyler olmuyor ya gerçekten. Hani Nesrin'e ben zaten bayılıyorum. O da biliyor onu çok beğendiğimi zaten. İkisini de çok yakıştırıyorum. Bence inanılmaz güzel bir çift oldular.
Zaten espriler yapıyoruz o konuda yani. Çok komik.
Zaten yazın da hep birlikte görüşüyoruz. Yani bu projenin öncesinde de hep görüşüyorduk. Bu yaz da iple çekiyorum. Görüşmeye gerçi bilmiyorum. Bir taraftan da setlerimiz devam edecek ama benimki en azından.
Ya Nesrin çok zeki bir kız.
O yüzden
O yüzden çok esprili. Mizah anlayışı çok yüksek. Hep pozitif. Yani bana böyle benim hayatıma vallahi çok güzel şeyler kattı yani pozitif anlamda. Çok eğleniyor. Hayat çok kısa. Ciddi almak için çok kısa. Bunu da Nesrin çok çok iyi yapıyor. Eğlenerek çok iyi yapıyor. Her vaktini, her zamanını çok iyi harcıyor. Beni de dahil etti buna. Ondan ben çok mutluyum onunla böyle arkadaş olmaktan.
Son olarak da efendim yine yıl dönümümüzü hatırlatmak istiyorum. 22 Ağustos.
22 Ağustos'ta mı? <laughs> Teşekkürler hatırlattığın için.
teşekkürler. <laughs> Ya şey yapar mısın böyle bir Ağustos'un 10'u gibi falan bir tekrar hatırlatır mısın?
<laughs> Bir daha tekrar bir röportajla olur, ben söylerim.
21 Ağustos'ta daha iyi olur.
Daha bir gün önceden efendim hazırlıklar zor olmaz mı peki? Hani özel bir kutlama olacak mı?
Son anda bir şey alırız işte. Ya biz spontane yaşıyoruz. Zaten oyuncu olduğun zaman her şey spontane.
Zaten tüm oyuncular zor evleniyor. Yani o nikah tarihini bulmak falan da çok sete uyar. Ya setimiz çıkarsa gidemezsek nikahımıza oluyor yani.
Biz hiçbir şey planlayamıyoruz yani. Ama olsun. Eğlenceli, anda kalmaya.
Anı yaşamayı öğrenmeye çalışıyoruz evet.
Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Çok
Teşekkürler, iyi ki
Çok sağ olun.
teşekkürler.
Görüşürüz.
Kendinize.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Bir birlikte bir detay alalım.
Tamam. Şu detaydan sonra.
Tamam. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.